Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size bir bug göstereceğim. İlk önce buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Hem size BACKROOMS'a nasıl gidilir onu da göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce ilk önce şuraya çıkıyoruz. Ve şimdi şuradan dediği alıyoruz. İki çift zıplama yapıyoruz. Bunu birkaç defa yapacağız. Aynen arkadaşlar, görüyorsunuz. Oyun bug'a girdi ve buraya girdik. Bakın. Yani ben de ilk bunu öğrendiğimde çok şaşırdım. Neyse şimdi bunu boş verelim. Şimdi tamam, bunu yaptık. E ne yapacağız? Arkadaşlar kovana gidebilirsiniz bu taktikle. Gösteriyorum hemen. Yine. Girdik arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar şaka gibi. Neyse hemen şöyle yapalım. Şuradan yapalım. Girdik. A B A B yapıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi BACKROOMS'a geldik. Şurada bir yer var. Şimdi BACKROOMS'a nasıl çıkılır onu göstereceğim. Kesinlikle burada canavar yok. Bakın çıktım. Herkese görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar S S alın. Ben S S'imi alıyorum. Çok havalı bir şey çünkü. Bunu belki profil şey yaparım yani. Herkese görüşürüz. Bay bay.